Bırak beni.
Susun.
Ama...
Acele edin.
Tamam efendim.
Hadi.
Neden kırılmıyor?
Sanırım Hindistan'da yapılmış bu. Çok uzun sürmedi mi?
Kolaysa kendin yap.
Aa, elim kırıldı, elim, elim, elim.
İnan bana bilerek olmadı. Sana zarar vermek istemedim. Beni affet lütfen. Lütfen. Hala acıyor mu? Taşla bu kelepçeyi kırmam imkansız. Daha güçlü bir şeye ihtiyacımız var.
Aa, evet haklısın. Bize daha güçlü bir şey gerekiyor. Ama nereden bulacağız ki?
Yaşasın Muçat!
Yaşasın Muçat!
Maskeli hırsız yoksa beni karşılamak istemiyor.
<laughs>
Niye gülüyorsun?
Çünkü bu kelepçe asla kırılmaz. Sonunda Bağdat'ın ünlü maskeli hırsızı yakayı ele verecek.
Beni yakalamak sadece zor değil, imkansızdır. Sen hiç korkmaz mısın?
Evet, ben hiçbir şeyden korkmam. Şu anda Muçat'la karşılaşmaya can atıyorum.
Yaşasın Muçat!
Yaşasın Muçat!
Yaşasın Muçat!
Yaşasın Muçat! Yaşasın Muçat!
Aman Allah'ım, geliyorlar. Buradan bir an önce kurtulmam gerek. Yoksa bütün Bağdat kim olduğumu öğrenecek. Annem maskeli hırsız olduğumu bir öğrenirse beni asla affetmez.
Bugün o hainin babama kim olduğunu söyleyeceğim. Sonra öyle bir ceza alacak ki ülkedeki bütün hainlere örnek olacak.
Yaşasın Muçat! Yaşasın Muçat! Yaşasın Muçat! Yaşasın Muçat! Yaşasın Muçat! Yaşasın Muçat!
Vezirim, buyurun.
Maskeli hırsız ve suç ortağı nerede Ganca?
Efendim, efendim, şuraya bakın lütfen. Efendim. Efendim, maskeli hırsız ve suç ortağı kaçıyor.
Siz hala burada ne bekliyorsunuz? Hadi gidin!
Hadi, hadi çabuk.
Aman Allah'ım, geliyorlar, geliyorlar.
Bence buradan kaçmamız imkansız. En iyisi yanımda kalıp Muçad'a karşı savaşma.
Yaşasın Muçat! Yaşasın Muçat!
Korkmana gerek yok. Kalabalık değiller. En fazla 12 kişi.
12 mi?
Niyetleri bizi öldürmek olan yaklaşık 12 profesyonel haydut ve katil. Eğlence daha yeni başlıyor.
Eğlence mi?
Şimdi izle.
Hey ne oldu? Kalk. Kalk hadi. Kalk. Kalk dedim sana, kalk.
Yaşasın Muçat!
Aferin sana. Sana gerçekten minnettarım. Hayatımızı sen kurtardın. Bizi hemen Bağdat'a götür hadi. Hadi. Ay kadar güzel bir kızı çalmış gibiyim. Beni kendine deli gibi aşık ediyor. Hey bana bak. Bizi Bağdat'a götürürsün sanmıştım. Ama sen bizi ormanda gezdirip duruyorsun. Bu domates sana veririm. Ama bizi Bağdat'a götürürsen tabii. Al. Al hadi. Al ye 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 şunu hadi al.
Neredeyiz? Ormanda ne işimiz var? Biz buraya nasıl geldik? Sen... Beni sen bayılttın değil mi? Sonra da beni kaçırdın.
Ben mi? Ben mi? Sen dövüş yeteneklerini sergiliyordun. Sonra demire çarptın ve birden yere düşüp bayıldın.
Yine de bana yalan söylemeye devam ediyorsun maskeli hırsız.
Ellerin değiyor ellerime. Hissediyorum kendimi cennette.
Bu hangi şarkı peki?
Daha değil ama bir gün belki olur.
Hey bırak beni!
Seni bırakmam için vahşi bir kedi gibi davranmaktan vazgeçmen gerek. O zaman her şey çok daha kolay olur.
Tamam. Söz veriyorum.
Eğer orada kalmış olsaydık ölürdük. Muçat ikimizi de asla bağışlamazdı.
Ama Muçad'ı görmek istiyordum.
Bu sadece bir merak mı yoksa başka bir şey mi? Dinle. Yaşıyorsak umut vardır. Onu başka sefer görürsün.
Ne zaman?
Bir fikrim yok. Bu arada atın karnı aç. Evet dostum. Görünüşe göre sen de açsın. Al bakalım. Sen yine neye delirdin? At kaçıyor. Ama...
Sonunda atın da kaçtı.
Şimdi Bağdat'a nasıl döneceğim? Bütün alacaklarımız bizim eve doluşacak ve ne olursa olsun o lambayı sahibine vermem gerek.
Efendim, bakın burada ne buldum. Maskeli hırsızın güzel atı.
Onu nerede buldun?
Ormanın öbür ucunda öylece dolaşıyordu.
Ama bu benim tuzağımdan kaçmayı başardığı anlamına geliyor.
Hayır vezirim. Daha kaçmadı. Şu anda hala bizim pençemizde efendim.
Neden bahsediyorsun sen?
Daha önce ormanın o bölgesine fil tuzakları kurmuştum efendim. Fillerin dişlerinden kurtulmaları asla mümkün değil. Ve orada birkaç kuş dostum var. Demek istediğim önünde sonunda maskeli hırsız ve suç ortağı mutlaka tuzağıma düşecek efendim.
Tek bir karga tek başına bu işi başarır mı? Maskeli hırsız kurnazdır.
<laughs> Şimdi lütfen kafanı kaldır ve etrafına bak.
Artık sihirli lambayı ele geçirmeme hiç kimse engel olamayacak. Bu vahşi kargalar maskeli hırsızın Bağdat'a canlı dönmesine asla izin vermeyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.